Hoş geldiniz. Bu videomda böyle bir uyarı mesajı alan arkadaşım ne yapabilir onu anlatacağım. Şu an e, klasmanda sim maçı oynatıyordum ve böyle bir uyarı aldım. Bu ne demek? Kullanılabilir yetenek avcısı yuvası yok diyor. Maç ödülü olarak yetenek avcısı alınamayacak. Maç oynansın mı diyor. Ben bu şekilde ilerle dersem maçın sonunda bize verdiği yetenek avcısını vermeyecek arkadaşlar. Çünkü yüz elli tane maksimum yetenek avcısı yuvamız var. E, dolmuş orası. Yeni gelecek yetenek avcılarını vermeyecek. Bu kötü bir şey. Çünkü belki bana dört yıldızlı, yıldızlı ya da beş yıldızlı yetenek avcısı verecek olacak. Ama bu yüzden alamayacağım. Böyle bir durumda hemen iptal et diyoruz. Geri geliyorum. Yetenek avcılarını elimden çıkarmak istiyorum. Ben elimden yetenek avcılarını çıkarmak için kulüp evine gireceğim. Oradan takımıma yetenek avcılarına tıklıyorum buradan arkadaşlar. Bir yıldızlı ve iki yıldızları elimden çıkarmak istiyorum. Çünkü dört ve üç yıldızları kullanacağım. Yeri geldiğinde eşleştirme yapıp istediğim oyuncuları alacağım arkadaşlar. Bu yetenek avcılarını bana e, hep Konami verdi. Maç sonlarında arkadaşlar e, maç maçta işte duruma göre değil ama genelde şansa göre veriyor arkadaşlar. Bazen dört yıldızlı veriyor. Çoğunlukla üç yıldızlı, iki yıldızlı, bir yıldızlı veriyor. Bir kere beş yıldızlı yetenek avcısı hediye etmişti arkadaşlar. Ama beş yıldızlı yetenek avcısını o kadar maç oynamama rağmen sadece bir kere hediye etti. Yine de çok şanslıyım diyebilirim o anlamda. Belki de hiç beş yıldızlı yetenek avcısı hediye edilmeyen oyuncular da olabilir. Klasmanda çok yukarı seviyelere çıktığım için orada artık dört yıldızlıları fazlaca bana hediye etmeye başladı. Şimdi oyuncuları seçtikten sonra arkadaşlar serbest bırak diyorum. Bana diyor ki yirmi üç tane yetenek avcısını serbest bırakacaksın. Bunun karşılığında da iki bin yedi yüz elli G P alacaksın. Hem de G P kazanıyorum arkadaşlar. E, ayrıyeten yirmi üç tane de yer açıyorum kendime. Serbest bırak diyeceğim. Şimdi yirmi üç tane maçı rahat bir şekilde oynayacağım. Maç sonlarında da yetenek avcıları kazanacağım. Oradan gelen yetenek avcıları içerisinde bir ve iki yıldızları elimden çıkaracağım. Böylelikle elimde beş, dört ve üç yıldızlı yetenek avcıları tutuyorum. Eşleştirmeler yapıp istediğim oyuncular varsa onları düşürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Buradaki yetenek avcılarının hiçbirini ben G P vererek almadım. Bunun da altını çizeyim. Liverpool'ları e, yaklaşık bir ay önce seçtiğimiz takımla alakalı yetenek avcısı verecekti Konami. Oradan gelmişti. Diğer Amerika kıtası beş yıldızlı yetenek avcısı çok iyidir arkadaşlar. Çünkü Amerika kıtası dediği zaman Brezilya, Arjantin gibi ülkelerin oyuncuları var. Hani başta Messi olmak üzere. Bunu da bir maç sonucunda hediye etmişti. Yani klasmanda tahminimce kırk beş ellinci seviyelerdeydim. O sırada bir maçın sonucunda bir baktım beş yıldızlı yetenek avcısı hediye etti. Bir kere oldu. Şu an elimde tutuyorum. Eşleştirme yaptığım zaman e, süperstar siyah top bir oyuncu oradan düşürmek istiyorum. Diğer dört yıldızlarım çok fazla var.
Bunları da PES e, maç oynadıkça ara ara hediye ediyor arkadaşlar. Klasmanda özellikle yukarı seviyelere çıktıkça çok fazla hediye etmeye başladı. Gördüğünüz gibi bende de çok sayıda dört yıldızlı var. Hiçbirini G P vererek almadım. Tamamen oyun sonlarında gelen yetenek avcıları bunlar. Bakın hala aşağı indikçe devam ediyor. Bunları şimdilik kullanmadım. Çünkü ilerleyen zamanlarda arkadaşlar dört yıldızlı, yıldızlı takımların yetenek avcıları olduğu zaman eşleştirme yapacağım. Örneğin Manchester United geldi. Buradan da sol ayağı seçtim. bir seksen beş üzeri dedim. Atıyorum açıkçası. Oradan güzel bir oyuncu düşürürsem alacağım. Gelen kulüplerin yetenek avcılarıyla eşleştireceğim o konuda. Onu da yaptığım zaman arkadaşlar videosunu çekeceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. İyi seyirler, iyi oyunlar diliyorum size. Görüşmek üzere.